Manisa'nın Soma ilçesinde yaşayan 24 yaşındaki Ayşe Coşkun, paratiroid bezindeki tümörden Balıkesir'deki farklı bir operasyonla kurtuldu. Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Operatör Doktor Erman Alçı, boğazın hemen altından 4 santimetrelik kesiyle alınan tümör operasyonu ile ilgili bilgi verdi.
Dış merkezde yapılan tetkiklerinde genel durum bozukluğu ve kalsiyum yüksekliği nedeniyle hastane yatış öyküsü olan bir hastamızdı. Genç hastamızdı. Orada yapılan tetkiklerinde hastanın bu kalsiyum yüksekliğinin paratiroid bezleriyle alakalı olduğu ve primer hiperparatiroidi sebebiyle bu problemin ortaya çıktığı anlaşılmıştı. Dış merkezde söylenildiği gibi paratiroid adenomunun ektopik yerleşimli olduğunu, normalde olması gereken yerin dışında kalbin ön yüzünde anterior mediasten dediğimiz yerde riskli bir bölgede yerleşmiş olduğunu tespit ettik. Aslında cerrahi tedavi tek tedavisi, cerrahi endikasyonu var, cerrahi planlanması gerekiyor ama yapılacak cerrahi hem hasta genç bir hasta hem de yerleşim yeri olarak atipik yerleşimli bir yer olduğu için hastanın iman tahtasının açılarak bu ameliyatın gerçekleştirilmesi gerekme riski vardı. Boyundan yapılan bir kesiyle kalbin ön yüzüne ulaşılamadığı takdirde hastanın iman tahtası açık kalp ameliyatlarındaki gibi açılıp o şekilde doğrudan kitleye erişim sağlanmak zorunda kalınabilir idi. Kötü senaryomuz buydu. Herhangi bir iman tahtasının kesilmesine, sternotomi işlemine gerek kalmadan bu ameliyatı başarıyla gerçekleştirdik.
Ayşe Coşkun yapılan operasyon sonrasında bir günde hastaneden taburcu edildi.
Erman Bey'e güvendim açıkçası. Yani diyebileceğim tek şey o. Başka da öyle bir şey yapmadım yani ameliyattan önce. Sonrasında da gayet iyiydi. Evet, tabii ki ağrılarım elbette oldu ama bir gün içinde kendime geldim. Yani toplam böyle bilemiyorum tamam ama 5-6 saat içinde yemek yemeye, su içmeye başlamıştım. Ayağa kalkmıştım yani. Ertesi günde gayet rahatlıkla evime dönebildim.